arkadaşımızla. Evet görüyorsunuz o grubun otele girdiğini gözlemliyor şu an. Evet çevir kuvvet ekipleri müdahale ediyor. Dağılın diyor. Şu an su sıkıyor yine polis. Tazlikli suyla müdahale ediyor. Yine taş atanlar var. Evet. Şu an buradaki marjinal grup... Ee, adeta polisi tahrik ediyor. Dağılın uyarısına kulak asmıyor. Bu nedenle e, polis de gaz bombası, biber gazıyla... Ne vuruyorsun? Dinlemeye devam ediyoruz. Evet şu an divan kavşağındayız ve Burada marjinal grup diye tabir ettiğimiz kişiler dağılmamakla ısrar edince polis müdahalede bulundu. Gaz bombası ve tazikli suyla müdahalede bulundu. Şu an görüyorsunuz bazı gruplar ba bazıları otelin içerisine girdiler. Şu an tamam. Şu an Evet sayısı